Kanalıma hoş geldiniz. Nohutlu semizotu salatası yapalım. Karıştırma kabına dört yemek kaşığı süzme yoğurdu koyuyorum. Üstüne bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı tuz ilave ederek karıştırıyorum. Süzme yoğurduma doğradığım yarım demet semizotunu, bir adet salatalığı ve bir adet ezilmiş sarımsağı ilave ederek karıştırıyorum. Salatamı servis tabağına alıyorum. Tavaya üç yemek kaşığı zeytinyağı döküyorum. Yağı ısınınca haşlanmış bir su bardağı nohutu ilave ederek kavuruyorum. Üstüne bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ilave edip karıştırıyorum. Salatanın üstüne döküyorum. En üstüne de pul biber serpiyorum. Sağlıklı ve lezzetli salatamız hazır.